Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Sizlere bugün iki tane mekikle yapılan motif, mekik oyası motifi hazırladım. Onu yapacağım. Alt ipimiz de var arkadaşlar. Yeşil ipinden de alt ipi gidecek içinde. Modelimiz bu arkadaşlar. Motifimiz bu. Harika bir kır çiçeği yapacağız. Güzel olduğu kadar kolay da. Yapımına geçmek istiyorum hemen. Videolarımı beğenip paylaşımda bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olurlarsa videolarımdan anında haberdar olurlar. Hemen burada oyama geçmek için ipimi ekledim ve ucunu kestim, yaktım. Bu şekilde ipimi tutuyorum. Alt ipimi birleştirdim. Mekiğim elimde. İlk ilmeğimi hemen bu şekilde atıyorum. Burada ilk ilmeğimi attım. Daha sonra ikinci ilmeğimi de attım. Burada alt içe ip alıyorum ve genişlettim. Burada yeniden alt ipimi yeniden aldım. Yeniden birleştirdim ve yaprak yapımına geçeceğim. Burayı iki kere tekrar birleştirdim ve parmağımı sağlam olan tarafa taktım arkadaşlar. İşleyen taraf altta. Buraya 6-7 tane ilmek atıyorum hemen. Bu şekilde. Evet, 6-7 tane ilmeğimi attım. Hemen kirpik yapacağım. Birinci kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi yapıyorum. 8 tane kirpik yapılacak arkadaşlar buraya. Her kirpiğin arasına 2 tane ilmek atıyorum. 6 7, 8 tane yaptım. Buraya 4 tane ilmek attım hemen. Modelimi sıkıştırdım. Sıktım. Burayı genişletmek istiyorum. Tekrar alt ipimi burada birleştiriyorum arkadaşlar bu şekilde. Alt üstten birleştirdim. Parmağımı içine katıyorum. 14-15 tane ilmek attım buraya. Sıktım. Buradan alt ipimi asılıyorum. Evet, bu şekilde alt ipimi asıldım. Daha sonra ilmek atacağım buraya 25 tane. Evet, 25 tane ilmeğimi buraya attım. Alt ipimi buradan tekrar asılıyorum hemen. Aradakine giriyorum. Bu şekilde. Geleni kaybetmeden. Evet, bu şekilde yaprağımın birisini yaptım. Şimdi tekrar buradan uzatıyorum. Birleştirdim burada. İki tane bağladım. Buradan yukarı zincir çekiyorum arkadaşlar. 20 tane filan zincir yapacağım buraya. Buraya 20 tane ilmek yaptım.
Buraya tekrar alt ipimi birleştiriyorum ve sarı ipimi buraya ekliyorum arkadaşlar. Evet, buraya sarı ipimi tutturdum. Parmağımı içine katıyorum. Hareket eden alt tarafta, bunu kontrol edin. Buraya 4 tane ilmek attım hemen. 4 ilmeğimden sonra kirpik yapıyorum. Bu şekilde. Arasına 2 tane ilmek verdim. Tekrar kirpik yapıyorum. Her kirpiğin arasına 2 tane sık ilmek yapıyorum. 5, 7, 9 tane yaptım. Bunları sıktım. Buraya 4 tane ilmek yapmak istiyorum. Evet. İlmeğimizi yaptık. Sonra buradaki alt ipimden çektim. Evet. Şimdi buradaki ipimi üstünden bu tarafa geçiriyorum. Sarı ipimi de aldım yanına. Buraya hemen ilmek yapıyorum. Şu ipimizi keselim. Evet. Bu şekilde buraya ilmek yapacağız arkadaşlar.
Evet, 30 tane ilmek yaptım buraya. İpimi bu şekilde sıkıştırıyorum. Hemen elime tığımı alıp yeşilimi alıyorum arkadaşlar. Diğer mekiklerimizde buradaki ipimizle geçiriyorduk. Ama bu oyamızı alttaki yeşilimizden geçirmemiz gerekiyor. Bu şekilde tuttuk mu sonra da sarı ipimizi, mekiğimizi geçiriyorum. Buradan bu şekilde sıradaki kirpiğe girip buradan mekiği içinden geçiriyorum. Yeşilimizi alt ipimizi asıldığımızda düzene giriyor arkadaşlar. Ben diğerlerini de bu şekilde yapıp gelmek istiyorum. Evet, bitirdim, tamamladım arkadaşlar. Buradaki en baştaki ile en sondakine 30 tane ilmek yapıyoruz. Aradakilere 25 ilmek yeterli. Evet, burada oyamı bu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Sarı ipimin işi bitti. Bu arayı buradaki yeşil ipimle kapatıyorum. Bu şekilde. Bu arayı yeşil ipimle bu şekilde ilmek atarak kapattım. Buraya 21 22 tane ilmek atmak istiyorum hemen. Evet. İlmeğimizi attık. Burada alt ipimi asılmak istiyorum arkadaşlar. Alt ipim vardı.
Elimin arasına geçirip evet, bu arayı birleştirdim. Alt ipimizi kavuşturup ikiye katlıyoruz hemen. Burada mekiğimle bunları birbirine bağlayıp iki kere bağladım. Parmağımı arasına alıyorum. Buraya 25 tane ilmek atacağım hemen. Evet. Buraya 25 tane ilmeğimi attım. Ucumu biraz genişletiyorum. Buraya birleştirip tekrar ikisini bir araya getirdim. Parmağımı içine aldım. İşleyen taraf altta, üst sağlam. Buraya 15 tane ilmek atıyorum hemen. Evet, ilmeğimizi attık. Daha sonra alt ucumuzu çekip burayı yuvarlak yapacağız. Bu çektiğimiz yeri elimizin altında olursa bu iplerimiz çok birbirine bükülmeden bu şekilde gelir. Evet, şimdi hemen buraya yeşilimi yapmaya başlıyorum. Evet. 5-6 tane buraya yeşilimden yaptım. Daha sonra kirpik yapmaya başlayacağım. Bu karşısını yapıyorum arkadaşlar. Bu tarafı buradan yapıp geliyorum. Burayı buradan yaptım, gittim böyle. Yukarısını yapıp geldim. Şurayı çıktım. Şimdi şuradaki kirpikleri yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar. Buraya da 6 tane ilmeğimi yaptım. İplerimi asıldım. En baştaki bıraktığım buradaki ipe geldi sıra. Oradan çekeceğim. Bu şekilde. Evet.
Evet, yapraklarımızı birleştirdik. Şimdi şuradaki tutturma yerini yapacağız arkadaşlar. Onun için burada biraz geniş daraltmak istiyorum. Evet. Çok asıldım. Burayı çekiyorum. 8 tane ilmek atacağım buraya. 8 tane ilmeğimi attım. Sıkıyorum. Bir tane kirpik yapıyorum hemen. Evet, bir tane kirpiğimi yaptım. 2 ilmek attım. Tekrar bir tane daha ilmek yapıyorum. Kirpik yapıyorum, pardon. Evet. Buraya 8 tane daha ilmek attım ve buradaki en son alt ucumu asılarak en sonu ipimi de çekiyorum. Ayarladığım ipleri hepsini toplamak istiyorum burada. Evet arkadaşlar. Evet. Burada topladım. Evet, burada iplerimi kesiyorum hemen. Çakmağımla da yaktım, yapıştırdım. Gayet burası düzgün oldu. Yapıştırdığım yerde güzel oldu. Evet, bu şekilde bir güzel motif elde ettik arkadaşlar. Bu motifimizi nerelerde kullanabiliriz? Oyalarımız da çok güzel olur. Namaz örtmemizde de yapabiliriz arkadaşlar. Buradan tutturarak arasına çeşitli dağlardan koyarak rengarenk istediğimiz renklerden yaparız. Ben burada seçtiğim renkler bunlardı. İstediğiniz renklerden çalışabilirsiniz.